Kız Allah seni ne etmesin ha. <laughs> Tadına bakacağım diye bütün reyonu mu yedin? E adam bir şey demedi mi kız?
Ne diyecek ki? <laughs> Ardımdan verdi, viriştirdi ama ben hiç dınmadım bile. Bastım, yürüdüm gittim. <laughs>
Bana bak, yarın yine aynı yere gitme ha. Adamdan papaz olursun vallahi.
Ya Fatma, sen bana baksan abi. Ben salak mıyım yavrum evladım? Allah Allah, gider miyim hiç oraya? Yarın da o marketin altındaki köşedeki küçük bakkal var ya, onun peynirlerini yemeye gideceğim. <laughs>
Allah seni ne etmesin kız. Öf ana ya. Sıkıldım bu karanlıktan. Icık açsak mı ışığı?
Hayır olmaz Fatma, rica edeceğim. Aa, otelden beni arayıp tekrar işe alasıya kadar onlar böyle yaşayacağız bu hayatı. Alış buna.
Ana.
Anam.
Bugün telefonda sana pembeye diyeceğim bir şey var mı dedim ya.
He.
Nasıl meraklandı bir bilsen. Abim böyle yüzüne tükürünce apışıp kaldı. Ama gözleri doldu yeminle.
Ya Fatma, sen de artık öyle çok şey etme çocuğa ya. Vallahi üstüne varma. Ay, kalbi kırılmasın. Neticede genç bir insan.
Ana sen ne kadar güzel bir insansın ya. Öz kızın anasına, sana böyle bir fenalık yapıyor. Ve sen hala acıyorsun.
He ya. Acıyorum tabii ya. Hayır. Her ne kadar benim kalbimi kırıp konağa dönmüş de olsa... Yani evladım o benim ya. Ana yüreğim evladımın üzülmesine el vermiyor. Bir de ben öyle çocuğuma herkeslerin laf söylemesini, kötü bir şey demesini falan istemiyorum Fatma.
İyi tamam. Ben de bundan sonra bir şey demem. Ama eskisi kadar da can ciğer olamam. Kusura bakma, bunu isteme benden.
İyi tamam ya. Yani sen öyle çok fazla üstüne gitme işte. Zaten zamanla senin de için soğur ona karşı yavrum.
Anne, benim kalemim bitti. Yarın yenisini alalım mı?
Alırık annem.
Yok öyle alırık malırık hemen ya. Allah Allah, param basıyor burada.
Çocuğun kalemi küçülmüş. Neyle yazacak?
Bir bakayım sen onu bana. Hemen alırık alırık. Aa bak. Gördün. Yaz bununla. Bu büyük oldu bak.
Bu ne ya? Çok komik oldu bu böyle. Kesin arkadaşlarım benimle dalga geçecek.
Yavrum, o dalga geçen arkadaşlarını sen bana yolla. Ben onların buku vereyim kulaklarını. Evladım, devir tasarruf devri. Lütfen.
Ben de gidip özür dileyim bari. Belki konağı yeniden alırlar beni.
Şuna bak lan. Nasıl konuşmalar onlar? Vallahi senin bacaklarını kırar. Yürü git.
Yürü.
Aa, az işinizi sıkın ya. Neymiş bu canım? Biri karanlığa dayanamazmış. O biri kalemini beğenmezmiş. Allah Allah. Bu sefalet hep böyle sürüp gitmeyecek ya. Elbet değişecek ya. Elbet güzel günler göreceğiz biz de yani. Sabır.
Tabii canım. Tabii tabii illaki. İnşallah yani.